Beşiktaş'ın değerli yöneticisi Sayın Emre Kocadağ ile birlikteyiz ve PAOK maçı öncesi basına açık son on beş dakikalık antrenmanda e, takımla birlikte, kafileyle birlikte kendisi yarın oynanacak maçla ilgili düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum. E, çok kritik bir maç, tek maç.
Evet.
E, düşüncelerinizi rica ederim.
Tabii çok e, sıkışık bir takvim oldu. Yani ligin bitimi, e, transfer sezonunun açılması, tekrardan bizim antrenmanlara başlamamız. Yaklaşık iki haftadır tekrar takım beraber. Giden oyuncular var, kiralıktan dönen oyuncular var, sakat oyuncular var. Tabii e, bizi zorlayan şartlar bunlar. E, bizim için iyi bir fırsat Şampiyonlar Ligi. E, bu önelemeleri geçip mutlaka playoff oynayıp oradan da e, gruplara kalmak istiyoruz. E, zor bir kura. Yani içlerinden baktığımız zaman üç takım vardı. En zoru PAOK gibiydi. Deplasmanda olması da seyircisi bile olsa yine bir yol geliyorsunuz. Bir yorucu bir durumu da var onun. Ama e, elimizde de kadro da e, yetersiz bir kadro değil. Eksik bölgelerimiz var.
Hı hı.
Ama ben kazanabileceğimizi düşünüyorum. Yani eşit şanslarda bir maç olacak yarın.
Son olarak da yine çok tabii konuşuldu. Ee, Basın toplantısında hocamıza ve Atiba'ya da geldi aynı soru.
Evet.
Ee, gayet güzel karşılandık ve güzel önlemlerle kafileyi ikiye bölerek Covid on dokuz tedbirleri doğrultusunda e, Yunan makamları ve emniyet güçleri otele kadar eşlik ettiler.
Evet, evet. Yok tabii doğru, doğru bizim aslında bir endişelerimiz vardı gelirken acaba nasıl olacak diye.
O konuyla da ilgili, seyahatle ilgili düşüncelerinizi alayım.
Ama gayet iyi bir karşılama oldu. Şu ana kadar hiçbir sıkıntımız yok. İnşallah yarın da maçı oynayıp sağ salim eve döneriz galibiyetle.